Selamlar değerli oyunsever dostlar. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin oyun kanalında ben de oyuncunuz Frenk Benjamin'le birliktesiniz ve sizlerle birlikte Silent Hill iki Remake serimize kaldığımız noktadan devam ediyoruz. En son arkadaşlar Toluca hapishanesinin en derinliklerinde indik ve burada bir labirentte, sonsuz gibi gelen bir labirentte gezdik. En sonunda arkadaşlar buradaki yerdeki deliği açtık. Hala daha ne kadar yerin dibine ineceğiz bilmiyorum ama yani inmemiz gerekiyor belli ki. Dolayısıyla herhalde şu taraftan bir iniş yapacağız. Atlayalım. Böyle bir de böyle yani acaba geride bıraktığımız bir şey olabilir diye mi bu üç kademede falan soruyor ve iki kademede anlamıyorum ama yolumuza devam edeceğiz kısacası. Oyun giderek derinleşiyor. Aynı zamanda kendi bilinçaltımızı da temsil eden bir ortam olduğu için kendi bilinçaltımızda arkadaşlar daha da derinlere iniyormuşuz gibi düşünebilirsiniz bu durumu. Ee, oyunda tabii giderek karanlık atmosferine kavuştuğu için zaten karanlık bir atmosfer ama daha da karanlık arkadaşlar. Yani şu anda artık fark ettiyseniz yüksek duvarları olan e, bazı birçok noktada çıkmaz sokakları olan bir yere evrildi. Ve çok daha rahatsız edici durumda. Evet, şuraya bir bakalım. Yani burada herhangi bir gidecek nokta yok. Bunun bir etkisi yok. Aklımızda tutmamız lazım arkadaşlar. Gideceğimiz noktaları belirlemek kolay olmayacak bu noktada. Tamam, şu sembolü aklımızda tutalım. Hiçbir çıkar noktası olmayanları kenara not alacağız. Evet, bakın bu var. Bunu da bir deneyebiliriz. Evet, burada yukarıda çıkan bir yer var. Aşağıda inen bir yer var. Buraya gittiğimiz yer değildir umarım.
Evet değil belli ki. Issız bölgeye geldik. Dört mermi mi? Bir mermi mi? Daha fazla mermimiz yok muydu ya? Burada bir kaydetmemiz gerekecek. Mermilerimi biraz çalmışlar mı? Sanki bir önceki bölümde bu kadar az mermim yoktu benim. Tamam, bu bizim çemçük ağızlardan. Aha. Piramit kafa. Ya hayır ya. Piramit kafadan kaçacağız. Tamam, buraya bir bakarız. Buradan yana bir sıkıntı yok aslında ama. Geçelim bakalım şuradan. Geçecek misin abi? Ha, bunun da şey yani şu görmemesi şu ortamı. Ha bir dakika, arkasında bir şey var çünkü onu geçemiyorsun ha. <laughs> Göremediğinden değil. Tamam, bizim aptallığımız oldu bu. Tüfek mermisiyle geçsek daha iyi olacak sanırım. Aşağıya inen bir yer var. Çekmeceleri kurcuklayalım. Güzel. Oğlum kaçtım ben senden. Tamam, bu buraya açılıyormuş. Okey. Belli ki buraya ineceğiz. Cehennemin dibinde oyun oynuyoruz resmen ya. Vallahi cehennem diye bir yer varsa zaten böyle bir şeye benziyordur herhalde. Hiç öyle alevler içerisinde bir yer olacağını sanmıyorum.
Burada anahtar var. Tavanda yürüyen böceği gördüm. Abi o kadar karışık ve karmaşık ortam ve aynı zamanda bir o kadar da huzursuzluk verici. Şu böceği de bir paketleseydik iyiydi. Güzel. Bu ne böyle havada bir şey duruyor. Abi burada başka bir şey yok mu? Oraya geçmenin bir ipucu falan. Yok sanırım. Tamam. Herhalde yukarıdan aşağı başka bir yerden, yerden ineceğiz. Herhalde yani. Arkadaşlar yavaş yavaş da artık bu oyunu da bir, bir finalize edelim istiyorum artık gerçekten. Ee, son zamanlarda çok e, sürekli size video atamadığımın farkındayım ne yazık ki. Ee, iş yoğunluğum inanılmaz yüksek seviyede. Had safhada. Evet, önce bir kelepçeyi kırmamız lazım. Açmamız lazım. Boşa harcayacak mermimiz yok. Çok dikkatli olmamız lazım. Ah! Korktum lan. Abi bir map yapalım. Nereye girdik biz? Evet, şöyle birazcık aydınlandık. Koridorun sonunda bir şey olabilir. Bakalım. Elimizde teçhizatlı gittiğimize göre kesin bir şey var. Alsana oğlum.
Evet. Ya bizimle beraber hareket ediyor ya da aşağıda bir yerde. It all eats. Ben seni bilmiyor muyum oğlum? Ben seni bilmiyor muyum? Evet, diğer tarafına indik galiba şu anda. Anahtarın olduğu tarafa. Oo! Mikey Mikey. Nasıl savundu altından bak geçti ben bak. Vallahi takdirimi kazanıyor bunlar ha. İyice çiğneyelim, üzerinden geçelim de. Bu ne? Ha tamam, az önceki anahtar. Okey, bunu aldık. Ee, tamam. Tamam, burası o açamadığımız kapı herhalde. E ne anladım ben bu işten? Tamam dur abi dur. Dar alanda acayip aksiyonlar. Tamam bir dakika, burası değil. Burası değil, burası değil. Ee, karışmasın ortalık. Tamam, buraya baktık. Ee, burada kilitli bir kapı var mıydı yukarıda? Aa evet, şey, kelepçenin değil mi? Tamam. Bu kelepçenin şey anahtarı zaten. Okey. Tamam, kaldıralım.
Böcek var. Böcek sesi duyuyorum. Mermi lazım. Mermi sıfıra sıfıra sıfır gidiyoruz. Aa! Abi tam yerinde patladın. Yani gidişatımı engellemek için her türlü kumpası kuruyorsunuz ama yemezler. Bu oyunu bitireceğim. Damn. Aha. Bir tane bozuk elektrik panosu var. Bu da az önce geçemediğimiz yer. Çıkalım bakalım. Aslında orayı kaydedip kaydetmemek konusunda kullanabilirdik olumlu anlamda. <laughs> Keşke bir yerden diğer tarafa geçip önce bir kaydetseydik. Sanırım bunu yapmak için biraz geç kaldık. Aşağıda her kim varsa üzerime atlamazsa sevinirim. Önce bir tanışalım. Abi yine bir piramit kafa yaklaşımı olacak gibi geliyor bana. Evet, bu demek oluyordu ki kardeşim buradan kaçışın yok. Tamam. Eşya yok. Burayı ne yapacak? Kesebilecek bir şey mi lazım? Bolt cutter mı lazım? Okay. Tamam, bari mermimiz bir tık işte. Eh. Aa, yine mi böcek ya? Ya ebenin avı.
Vallahi korkumdan buraya çıktım direkt. Ha, yeni bir resim. Whole world ahead, ahead of us. Önümüzde koca bir dünya var diyor. Evet, yeni bir rakam daha. on dokuz. Sanırım mesajı aldık arkadaşlar. Buradan gidebileceğin hiçbir yer yok. Aşağı geri ineceksin diyor kısacası. Yalnız bir pompalı mermi olsam olsa daha mutlu olabilirdim. Tamam tamam hallettik. Bırak bırak bırak. Oha. Bitir şunu. Abi tam bir bunalım yaşıyorum şu an. Nereden girdim buraya? Evet, bolt cutter aldık. Bir oyunu kaydetme zamanımız geldi bence.
Abi bitme noktasına geldik artık. Bizim de bitirmemiz lazım bu işi. Artık şurayı kesip çıkmamız lazım. Abi daha da derine ya, yeter artık valla. Ha bak nerede bekliyor bak herif. Benim bir kayıt noktasına acil ihtiyacım var ya. Evet, biraz daha aşağı atlayacağız. <laughs> Şaşırmadım. Abi sen Mary'i burada bulabileceğinin hangi akla hizmet bunu düşünüyorsun? Ben gerçekten anlamıyorum ya. Mary'i burada bulacağımıza emin miyiz biz yani? <laughs> Oğlum ne salak bir düşünce bu ya. Evet. Lanet bir yere daha geldik. Evet, bunu da ne hikmetse hallettik. Evet, burayı da geçmiş bulunduk.
Tamam, bunun bir tarafı var mıymış bir bakacağız. Şurada bir kaydedelim oyunumuzu önce. Evet sevgili dostlar, bu bölümümüzü de burada sonlandırıyoruz artık. Şuraya geleceğiz ve kaldığımız noktadan devam edeceğiz. Bir sürü kombinasyon var. Bu kombinasyonların içerisinde hangisi bizi arka tarafı çıkarır bilmiyorum. Ama bu oyunda artık bitirmek istiyorum. Özellikle bu benim artık benim canım çok sıktı. Gerçekten sıkıcı artık olmaya başladı. Oyunun genel temposunun haricinde bu yaşadığımız bir olay. Burayı biraz fazla uzatmışlar. Eski oyunda da çok hatırlayamıyorum ne yaptığımızı ama neyse. Evet. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oyunda kalın. Hoşçakalın. Bay bay.